De şu anda kuru olan arazide tekrardan bittiğinde su göreceğiz. İşte flamingoların, kuşların bulunduğu bir alan olacak ama evlere bir zarar vermeyecek. Çünkü bu tahkimat zaten yapılmış olacak. Bu da eşi olan bir proje değil. Biz bunu çeşitlendirecek bir parkur hazırlıyoruz. Bilgilendirme levhalarının olduğu, kulelerin olduğu, duracak, dinlenecek yerlerin olduğu.
Ki o nedenle sızma boyu uzatıp daha az su girmesini, pompayı daha
Daha da gecikmiş olacak.
Pompaların da yetişebilmesi sağlıyor.
az.
Anladım. Anladım.
Zaten arkadaki yoldur şeydir onlar da kalkacak.
Tabii tabii tabii. Tamam.
Burası körfezi doldurmaya başlayınca, yani Osmanlı döneminde olarak
Bu, bu yol boyunca aynı zamanda bisiklet rotaları da yapıyoruz bu köylerden. Ee, yeni alternatif bisiklet yolları.
Bu Eurovele'ye bağlanıyor.
Evet, o da Eurovelo'ya bağlanacak.
Avrupa Birliği fonuyla yapıyoruz.
Anladım. Harika.
Hocam şu flamingoların hizasında bir dakika duralım.
Çok güzel abi, çok güzel. Bak çok güzeller ama ya. Arada daha bir yığın değişik kuş gördüm ha.
Çok.
Hepsini Boyunları uzun, bacakları Evet.
Ben onlara girmiyorum. Daha geniş bir zaman. Denizi dolduruyor ve hem kirlilik hem de körfezin dolmasını hızlandırıyor bizim.
Evet, anladım.
Proje e, ki şu anda çalışıyor. E,
Ya benim acayip
Bunlar şimdi Kuzey Orta Avrupa'ya gidiyorlar. Yani on yıl sonra bunlar burada kuluçka yapıyor.
Ay çok güzeller ya.
Yalnız şuraya kadar yürüyeceksiniz değil mi? Asıl hikaye.
Çok güzel.
Sırayla. sekiz binden de fazla var.
Resmen şov yapıyoruz şu anda.